Fenerbahçe Beşiktaş yapsanıza lan.
Gel Fener Beşiktaş.
E gel.
Yok olmaz kanka. Çok güçlü amına koyayım kadrosu bu sene.
<laughs>
Oğlum 2021 bu çok da güçlü bak. 75, 74, 73.
Fener'e bak.
Bak seninki daha güçlü.
Oy.
E gel amına koyayım.
Ha. Ulan gönülden oynayacaksın, gönülden.
Ya ortam bunlar da koşmuyor şimdi, kanser edecekler adam.
Kanka olay bu ama.
O kim lan?
Geliyor işte. Takım otobüsü geliyor.
Ayağım uçtu.
Takım otobüsüne indin Samet. Bu da karışıyorsa artık gözünü sikeyim yani kanka.
Sultanahmet
Sultanahmet diyor. Nasıl giderim diyor Sultanahmet'e.
Buradan dümdüz.
Go mu?
Go.
Gezal. Şimdi karşısındaki oyuncuyu gördü içeride. Güzel bir orta. Ananı sikeyim. Tekvando mu? Kanka biraz ciddi oyna ama. Bak harbiden çok kötü oynuyorsun. O ne?
Oraya değil, ananı sikeyim ya.
İyi orta gol getirir mi?
Ananı sikeyim. Ben attım ya. Ya amına koydum golü ben attım ya.
1-0. Çağrı Ergün.
Pompaladım pompaladım.
Benimki vurdu içeri, benimki vurdu kanka.
Lan amına koyayım. Ne seninki vurdu amına koyayım? Kör gözünü sikeyim senin. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak. Kim vurmuş?
Benimki vuramamış yine orospu çocuğu amına koyayım.
Gördün?
İlk golü hep yerim ama.
<laughs> Ben bu filmi bir yerden hatırlıyorum. Sen direkt yatağa uzansana kanka, böyle zor oluyor. <laughs> 2 saat topla oynuyoruz bir de burada amına. Direkt git uzan, ver topu. Ver abicim topu, ver topu. Ananı sikeyim.
Hayatımda öyle gol mü attın amına? Batmadınız lan, rahat olun oğlum, çevireceğim ya.
Oğlum bu da girse yarrağı yedik ya diyor. <laughs> Kanka çok kötü oynuyor yalnız sen. Oğlum aşırı kötü.
Ya ananı sikeyim ama ya.
Ama aşırı kötü oynuyor. Adam ne yapsın amına koyayım?
Ah be.
Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper.
Sınırları zorlasana, sabaha kadar kaç atacaksın diyor en fazla. Kanka üniversitede olsaydım yapardım da gerek yok yani şu an. O kadar ezber oynuyor ki kanka. Hiç top oyna biraz ya. Offside.
Dimitrios Pelkas.
Hmm.
Güzel. Ananı sikeyim. Adam da her yerden voleye kalkıyor amına, rovaşataya kalkıyor bu adam da.
Luis Gustavo.
Gel. Kahveci. Aha.
Sosa. Definitely look as though they want to make this move count.
Oy.
Square the game. And that's
Oy. 1-1. Samet Yılmaz.
Bu benim şarkım değil Google.
1-1.
Amına koyayım, o kadar çağrıya odaklanmışım ki benimkini unutuyorum.
Yok ortam Fener'in orijinal gol müziği ondan açtım.
Beni sinirlendirdin ortamı, gol atmayacaktın.
Siktir git.
Ha, özgüven gelmiş bakıyorum sana bir. Korner.
Benden çıktı. Yallah. Adama dalma.
<laughs> Öyle bir şey yok kanka. Bir daha yaparsan dalarım.
Hop Fener geliyor. Amını sikmeye
Bu beni sinirlendirdi şimdi ama.
Aynen. Hadi köyün amına koyayım. Ya ananı sik.
Ver ver.
Aha.
Ver şu baskıyı bir koyalım.
Faul var.
Ananı sikeyim.
Fenerbahce possession, it's not been great, but again, we've seen it before, we'll see it again.
Ver topu. Topu ver.
Their counter-attack play has been absolutely fantastic. Pace really hurts defences, and they've got that in abundance.
Baba bu ne ya?
Ne var ya? Ne yaptık amına koyayım ya?
By the referee. Montero might really be able to trouble them here. Really getting stuck in defensively.
Allah Allah.
And breaking at pace with menace.
Offside.
Chances to get in behind
Koş. Ananı sikeyim ya.
Offside amına koyayım, offside.
Timed the run, sadly. That's offside.
Kaç para veriyorum maçı satmam için?
Hutchinson.
Ben mi satacağım?
Ghezzal.
<laughs> Ben.
Options in the centre. And he did what he had to do defensively. Sosa. Possession lost.
Allah Allah, ileride çoğalamıyoruz.
İrfan Can Kahveci. Luis Gustavo with it. And back with Luis Gustavo. And Özil in the centre.
Ananı sikeyim, o nasıl orta?
Well, the crossing needs to be a bit better than that. Özil. Ghezzal. Atiba Hutchinson. It's Aboubakar now.
Çok güzel gördü be. İndir onu, vur.
Ha, gördü.
Ananı siki, vur oradan. Ah be.
Gördü gördü.
Down the shot. Behind in the game, but now they have a corner.
Big corner here.
Güzel kafa gol getirir.
They need to use that energy to suck the ball in.
Atarsan.
<laughs> Hoca bitir artık hoca yazıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Great opportunity.
Ananı sikeyim.
Ah!
All square again.
<laughs> Böyle sikerler.
Turning out to be.
<laughs>
Ya bu golü attın ne seviniyor mu amına koyayım?
Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again. He gives the ball away.
Ma.
Still a bit to do, to be fair, but it's his fault.
Boş gol yedim. Bir tane atayım sana da.
And it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
Topu niye dikmiyorsun harbiden? Chatten sormuşlar.
Sevmiyorum ben.
Böyle yersin o zaman.
Ya ananı sikeyim, oraya değil ya.
Kırmızı kart penaltı amına koyayım.
Ha ya.
Foul it is then.
Penaltı.
Montero. Dangerous looking attack. Textbook defending inside the box.
Baba nasıl önünde kalıyor? Offside.
And offside it is.
Montero. Ljajic. It's Aboubakar now.
Aboubakar.
With a chance.
Teknik klas. Ananı çekeyim.
Siktir.
The first half draws to a close.
Oh.
Yeneceğim ya bu maç. İçime doğdu.
Zor.
Valla sokacağım sana.
Çok zor.
Sokacağım ortam.
Teams have switched around and are ready now for the second half.
Gel yere açıl. Takımı aç.
2-2.
Dön kaleye.
Gökhan Gönül. And given away.
Faul.
Hiçbir şey yok.
Atiba Hutchinson.
Hadi Atiba.
It's Aboubakar now. Targets available. Cross comes in. Will it lead to the goal?
Ananı sikeyim ya.
Gol!
Ulan hep böyle goller yiyorum ya.
3-2. Çağrı Ergün.
Hep aynı gol kanka. Sikeceğim ananı artık, aşırtacağım ya.
Again, and he's just been caught napping, hasn't he?
Siktim.
Had his pocket picked and rightly punished.
Siktim.
Schoolboy stuff.
Tamam hadi aç aç.
Bitti. Anladın mı?
Let's take another look at that goal, shall we?
Amucuk.
Salak hareketler yapma.
Kanka. Çok çok kötü oynuyorsun ama çok. Hiç zevk vermiyorsun.
Siktir git sanki amına koyayım. 5 atlı 3-2 yeniyorsun ya.
E gel amına koyayım, tamam gel.
E gel amına koyayım.
Gel.
Serdar
Fenerbahçelilere ayıp olmasın diye amına koyayım.
Sosa has it.
Atmayayım diyordum da.
Nuri sana diyor ki istifa da bir hizmettir diyor.
<laughs> Kime diyor, bana mı diyor?
<laughs> Yok, Samet'e diyor Nuri.
This is Özil.
Kardeşim o topları bırakacaksın ya.
This time. Can he play it in?
Kafa.
And the danger is averted.
Sakin kontrol.
Bodies forward and the threat looks on.
Verdi abi Aboubakar. Aboubakar şimdi baktı. Ah be, önümde kalmıştı. Ananı sikeyim.
They've given it away. Ljajic. Not messing around with that clearance.
Ananı sikeyim, o nasıl?
A foul, but advantage played.
Ya defansa gelsenize.
This attack looks highly promising. It should be.
Ananı sikeyim at artık onu da ya.
Güzel.
Well, that's like the other end, the striker putting it in the net. The goalkeeper has to keep it out, and what a brilliant way to do it.
Well, rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card.
Versene topu.
Crossing opportunity.
İyi orta gol getirir.
Aware of the threat, solving the problem.
Oy, vücut çalımı. Verdi şimdi, gördü. Arkadan kaçanı gördü.
Aboubakar.
Abubakar akıllı bir adam ama vermedi.
Plenty of pace.
Necip şimdi. Necip. Öldürdü topu. Hutchinson.
Difficult to stop him.
Oy ya, bir rovaşatan yok mu ya?
Penaltı.
Save for the goalkeeper.
Yeah, he has to do better than that. I could have saved that, Derek.
Well, since they have the ball, the referee
Kaleyi melekler koruyor, melekler.
<laughs>
Luis Gustavo.
Sarı yemişim amına koyayım.
Real chance. Gives it a go.
Ananı sikeyim
Oy.
Well, to deny him from point blank range like that.
senin. Atla birini.
Brilliant.
Well, really, really strong goalkeeping.
Taraftarlardan Samet Yılmaz istifa tezahüratları geliyor.
Spread himself, used all of his body, really good save.
O top muymuş lan? Ben de diyorum sahaya bir şey mi fırlatıyorlar?
And well off target in the end.
Sikim ayağım uyuştu.
Good pressure from the defender to put him off.
Samet istifa.
Ya bak Gogo sus amına koydum ya. Tezahürat yapmıyorum bari şey yapma amına koyayım.
Vida. Necip Uysal. Aboubakar.
Verdi.
Decent progress with the ball at his feet.
Ah be, geçse var ya ne pompalardım.
No danger now. Valencia. This is Özil. Well, fine use of the ball.
Offside.
Dimitrios Pelkas.
Güzel bir pozisyon.
Really important piece of last-ditch defending. Aboubakar. Wonderfully weighted pass.
Oy! Abubakar'a tekrar oynadı. Alır mı? Alamadı.
Defensive Brazilians to shut them down.
Bir tane daha atayım da rahatlayalım ya.
Not a good pass. Moving into the advanced position. Shot attempted.
Vurayım dedi ya.
Strong glove on the ball from the keeper.
He he.
Corner kick awarded.
Saatler çıktı, saatler.
Help them add to their lead.
Onun sikiyim.
Oy.
O golü yeseydim bırakırdım zaten.
But he sent it wide of the post.
Well, it's quite easy to head that one over the bar. This time he just gets his angles wrong, just past the post.
<laughs> Winning Eleven 3'ten beri başlangıcı değiştirmedi orası bu. <laughs> Hep böyle başlıyor.
Valencia. Dimitrios Pelkas. Luis Gustavo with it.
Oğlum nasıl ya?
Good work to win the ball back high up the pitch.
Ananı sikeyim.
Gördü, tecrübe amına koyayım orada, tecrübe.
The chance.
Dik gitsin.
Well, if they carry on doing their jobs, they should be fine in this game.
Alırsam ben de.
The fans are certainly doing their bit.
Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go. Slipshod passing.
Kodu.
Oh, nice work to get past his opponent. Ljajic. Delivering it into the box.
Ananı sikeyim, bu nasıl bir gol?
4-2.
Ha, ne yapıyorsun? <laughs> Sinirlendi Kamil. Kanka. Sana dedim ama seni sikerim dedim bunlar.
Ama reflekslerim yavaş ortam.
Reflekslerle falan alakası yok.
So the current scoreline 4-2.
Ben bu oyunda seni her türlü sikiyordum da.
Oğlum sen bu oyunda ben istemediğim zaman beni sikemezsin. Ancak ben bir kere deneyeyim bakayım nasıl oluyormuş diye. Sikmekten sıkılırsam ancak öyle bir ihtimalim var. Onun haricinde
Oğlum ben seni bu oyunda daha geçen gün sikmedim mi Çağrı?
Ya ne geçen gün oğlum, sen hayal görüyorsun kanka.
Ya amına koydum, yalan bari söyleme.
Sus ulan!
Geçen gün seni sikmedim.
Sus! Sus, siktir git!
Bu gece psikolojik savaşı kaybettim ben.
<laughs>
Well, here's the replay, and what a ball that is And he chooses to use
Çek şunu da suratımdan
Oğlum ekipmanlarıma zarar verme ya. Nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Well, he's going to be disappointed with that
Oy, biraz sertleştin yalnız ortağım.
Abubakar might be a chance here.
Uç kaleci.
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1
Kanka senin beynini okuyorum. Oraya atacağını o kadar biliyorum ki.
Kes lan amcık.
Beynini okuyorum. 2 satır falan zaten.
Gustavo.
Ananı siktimin orospu çocuğu git
Niye bırakıyorsun? Niye?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bizi rezil ettin.
Al sen oyna.
İstifa. Samet Yılmaz istifa.
Nuri, Nuri.
Lan 5-3 olsun Çağrı.
Fenerbahçe'yi bu hale ben getirmedim.
Al.
Ne dedin Mete?
Samet bir tane daha atsın dedim. İzin verirsin de 5-3 olsun.
Kanka yok, bu kadar yeter.
Yeter amına.
Bu kadar yeter. İki tane attı.
Olmadı arkadaşlar, denedik.
İki tane attı, yeter amına koyayım.
Nice try.
Nice try bro. Baby. Bunda da siktim.
Ordu oldu lan harbi, Samet ordu yaptı sana.
52 boşta mı yenildik zannediyorsun oğlum?
52 ordu plakayı al. Onu hazırlasanıza çocuklar, ordu plakayı.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
ıstırırım.
Yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.